Hepinize merhaba arkadaşlar. Gene davranış eğitim videolara devam edeceğiz. Bu videoda özellikle size saygısızlık yapan ya da sizin yönergelerinize uymayan çocuklara ya da ergenlere nasıl davranmamız gerektiği hakkında biraz konuşacağım. Birkaç tane küçük tüyo vereceğim. Olabildiğince az kırarak ve çok eğiterek bu süreci nasıl atlatabiliriz? Biraz bunu konuşmaya çalışacağız. Bu konu neden önemli arkadaşlar? Çünkü eğer siz gereken zamanda, doğru zamanda bir adım atmazsanız daha geç zamana bıraktığınız anda bunun eğitimi birazcık daha zor veriliyor. Ve eğitim vermeden bu süreci tamamlarsa bu çocuklar genellikle kaba yetişkinlere dönüşüyorlar ve toplum hayatında aslında kabul etmeyeceğimiz, başkasına saygı duymayan, insanlara merhametli, hoşgörülü olmayan birer yetişkine dönüşüyorlar. Vakit kaybetmeyelim, hızlıca konumuza geçelim. Zaten anlatacağımız şeyler oldukça kısa olacak. Basit basit anlatmaya çalışacağım ve özellikle de örnekler üzerinden size şu şekilde yapın, bu şekilde yapmayın gibi bazı tavsiyelerde bulunmaya çalışacağım. İlk önerim, eğer sizle çatışmaya çalışıyorsa, bir dikkat çekme davranışı varsa bunu yok saymanız yönünde olacak. Mesela çocuğunuzun odasına girdiniz ve eşyalar her bir tarafta ya da oyuncakları dağılmış durumda. Doğal olarak siz de odasını toplamasını istediniz. Gözlerini devirerek ciddiye almama ya da toplamama gibi sizin otoritenizi kabul etmeme, sizle çatışmaya çalışma, size üstün gelme gibi bir davranış görürseniz iki tane yolunuz var. Tartışmaya girebilirsiniz, kavga edebilirsiniz ve aslında onun istediği gibi odayı toplamaması için bir zaman oluşturmuş olursunuz. Ya da seçici görmezden gelme davranışını oluşturarak o an için onun kazandığını hissettirebilirsiniz. Burada tabii ki görmezden gelerek her şey yolunda, tamam sorun yok, yapmazsan yapma demeyeceksiniz. Eğer yapmazlarsa neler olacağını onlara hatırlatabilirsiniz. Benim tavsiyem ikinci yönde hareket etmeniz. Yani onları kısmen o zaman içerisinde görmezden gelebilirsiniz ve geri çekilirsiniz. Fakat bunu yapmadığı zaman neler olacağını ona hatırlatmanız gerekiyor. Her şey yoluna girdi, sorun yok. Belli bir zaman geçti. İkiniz de sakinsiniz. O durumda bu davranışıyla ilgili aslında ne düşündüğünüzü ve aslında onun ne anlatmaya çalışmak istediğini anladığınızı hissettirir şekilde sakin sakin tavırlarınızı ve doğru davranışların ne olması gerektiğini anlatabilirsiniz. Yani bu kavga anında söylenecek bir şey değildir ya da üstünlük oluşturmaya çalışma zamanında anlatılacak bir şey değildir. Çocuğunuzla iyi anlaştığınız daha sevimli bir zaman içerisinde onu anlatmanız gerekir. Yani ne diyoruz arkadaşlar? O anda çatışmaya girmiyoruz. Özellikle stresin yükseldiği ve seslerin yükseldiği dönemde onun biraz daha sakinleşmesini sağlıyorsunuz. Orada bir ikili mücadeleye girip kim daha üstün gibi bir şey ispatlatmaya çalışmıyorsunuz. Sakin bir ortama geçtikten sonra bunu ayrıntılı konuşuyorsunuz ama o an içinde kısacık olarak eğer sen bunu yapmazsan böyle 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 sorunlar yaşarsın gibi ufacık bir hatırlatma yapıyorsunuz ve geri çekiliyorsunuz. İkinci önerim arkadaşlar temel nedeni bulma yönünde. Özellikle birinci öneride bahsettiğim seçici gözden geçirme ve seçici olarak bazı şeyleri kabullenmiş gibi görünme davranışı eğer çocuğunuzda yeterli olmuyorsa bazen o davranışının altında aslında size anlatmak istediği ikinci bir davranış oluyor. O yüzden Oradaki olaya takılmayın. Olayın daha altında ve çocuğunuz rahatsız eden bir şey var mı yok mu bunu öğrenmeye çalışın. Yani mesela daha fazla zaman ayırmanızı mı istiyor? Beraber bazı aktiviteler yapmak mı istiyor? Okulda, iş yerinde, kreşte fark etmez. Herhangi bir yerde sorun mu yaşıyor? Ya da arkadaşlarıyla, öğretmeniyle ya da bakıcısıyla ilgili sorunları mı var? Birazcık bunu anlamaya çalışarak belki gözden kaçırdığınız şeyleri gidermek çok daha kolay bir şekilde çocuğunuzu tekrar kazanmanıza yardımcı olabilir. Üçüncü önerim çok daha önemli arkadaşlar. Onlara emir vermek yerine onları yönlendirmeye çalışın. Hiçbir insan, özellikle çocuklar 2 yaşından sonra emirlere birebir uymayı tercih etmezler. Kendi bildikleri vardır, kendi doğruları vardır ve bunu yapmaya devam etmek isterler. Onlara şunu şunu yapmazsan bunları bunları elde edemezsin gibi olumsuz bir örnek vermek yerine bunları bunları yaparak daha büyük ayrıcalık kazanabilirsin gibi bir fikir aşılamanız lazım. Yani olumsuzdan korkutmak yerine olumluya yöneltmek çok daha kolay olacaktır ve çok daha yapıcı olacaktır. Mesela telefonla konuşuyorsunuz. Çocuğunuz anne, anne, anne ya da baba, baba, baba diyor. Bu durumda şunu yapacaksınız arkadaşlar. Telefonda olduğunu söyleyeceksiniz. Telefonla konuşmanız bittikten sonra onun söylediği, kazağını bulamıyor olabilir, ayakkabısını giydirmenizi istiyor olabilir, bir yemek, su ya da başka bir şey istiyor olabilir. Ama belli bir sıra olması gerektiğini ve o sırayı bekledikten sonra ona kavuşabileceğini ona söyleyin. Sizle konuşurken ya da siz onunla konuşurken ses tonlarına dikkat edin. Çünkü sesinizi yükselttiğiniz anda bir kavga ortamı oluşacaktır ve adrenalinin yükselmesiyle beraber ister istemez stres ortaya çıkacaktır. Ve stres sizin iletişim kurmanızın önündeki bir engeldir arkadaşlar. O yüzden ses tonunun biraz daha sakin olmasını beklemenizi ve sakinleştikten sonra ses tonuna dikkat ettikten sonra sorularına cevap vereceğinizi ona söylemeniz lazım. Ve birkaç kez uygulama yaptıktan sonra ve onunla göz teması kurarak bunları yaptıktan sonra küçük bir çocuğa bile bu davranışlarda doğru yol gösterebilirsiniz. Çok daha kolay bir şekilde sizin istediğiniz şekilde adım atmaya başlayacaktır. Gene aynı şekilde size bir şey anlatmaya çalışıyorsa ya da vurarak, kırarak ya da yüksek ses tonuyla ya da şiddetli bir şekilde yapmaya çalışıyorsa ona şunu söyleyebilirsiniz. Daha sakin, daha nazik bir şekilde yapmaya devam edersen oyunumuza devam edebiliriz gibi bir yönlendirme yapabilirsiniz ve sakin ve nazik olmanın olumlu bir şeyle sonuçlanacağını ona hissettirmeniz gerekiyor. Bu dediğim önerileri uyguladığınız zaman ona birkaç tane avantaj sağlamış oluyorsunuz. Birincisi, yanlış olan davranışının ne olduğunu fark etmesini sağlıyorsunuz. Çünkü bu yanlış davranışı isimlendiriyorsunuz. İkincisi, ona davranışını düzeltmesi için bir fırsat vermiş oluyorsunuz. Yani direkt cezalandırmak yerine doğru şekilde yönlendirme ve eğer o an için sizle zaten pazarlık yapacak bir konumdaysa avantaj elde edeceği bir konuma gelmesini sağlayabiliyorsunuz. Bunun dışında bazen bu yöneltmelerimiz ilk uygulamada doğru yere ulaşmayabilir ve çocuğunuz işleri biraz daha çirkin taraflara götürmek isteyebilir. Bunlara hazırlıklı olmanızı öneririm ama genellikle herhangi bir zıvanadan çıkma olayı olmuyor ve daha tatlı tatlı sakin sakin konuşma şeklinde bu olay devam ediyor. Fakat unutmayın arkadaşlar, özellikle 7. 8. aydan itibaren çocuklarımız sizi artık tanımaya başlar. Nesne kalıcılığı diye bir şey oluşur. Çocuklarımız hafızalara kavuşur. Sizi artık çözümlemeye başlar.
Ve siz 7. 8. 9. ayda bile o hani kelimeleri çıkartamayan bebeğinize doğru şekilde bu anlattığım şekilde anlatmaya başlarsanız 8, 10, 15 yaşlarında da herhangi bir sorun olduğunda çok daha kolay bir şekilde iletişir hale geleceksiniz. Burada bir dipnot ve bir uyarıda bulunayım arkadaşlar. Eğer bir anne ya da baba çok fazla bir uyaran veriyorsa, mesela papağan gibi tekrar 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 bir şey yapmama yapma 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 diyorsa çocuk artık onun sözlerine karşı duyarsız hale gelmeye başlar ve çocuğunuz aslında bir şey yapmamayı ve sözlerinize karşı duyarsız olmayı öğretmiş olursunuz. Böyle bir şey yapmayın arkadaşlar, gerçekten sıkıntı yaşarsınız. Dördüncü önerim anında sonuç gösterme yönünde. Çünkü çocuklar çok sabırlı varlıklar değiller. Eğer o yanlış yaptığı davranışının anında olumsuz bir davranışını görürse bu onu cezalandırmak olarak düşünmeyin. Fakat bazı şeylerden mahrum bırakmak olarak düşünebilirsiniz belki. Çocuğunuz hata yaparken bir kez daha düşünecektir. Çünkü ilerleyen zamanda eğer iş soğuduktan sonra bunu yaparsanız ve çocuk eğer yaptığı davranışla bu verdiğiniz cezanın ilişkisini kuramazsa aslında herhangi bir eğitim vermemiş oluyorsunuz. Sadece çocuğunuza hoşnut olmadığı bir deneyim yaşatmış oluyorsunuz. Böyle bir şeye girmenizi önermiyorum. Tabii ki mesela saygısızlık yaptı, işte dil uzattı, işte kafanıza vurdu ya da bir şeylere dokunmaması gerektiği halde dokundu ya da odasını toplamadı. Bir şeyler istediğiniz gibi gitmedi. O anda bir şeyler yapmanız gerekiyor. Tabii ki bu yapacağınız şeyler yaptığı şeyin ciddiyetine ve yaşına göre farklı olmak zorunda. 2 yaşında, 3 yaşında farkında olmadan bir şeyler yapan çocuğa verdiğiniz tepkiyle 10-15 yaşlarında olan bir çocuğa verdiğiniz tepki aynı olmaması gerekiyor. Hepinizin malumu. Mesela ne yapabilirsiniz? Mola verme şeklinde bir video hazırlamıştım daha öncesinde. Bir mola verme uygulaması yapabilirsiniz. O videoda ayrıntı var ama kısaca değineceğim. Mesela 2 yaşında bir çocuk için 2 dakikalığına onun kendine zarar veremeyeceği bir ortamda yaptığı davranışın olumsuzluğunun neden böyle olduğunu ve annesinin ya da babasının neden ona belli bir dinlenme köşesi oluşturduğunu anlatabiliriz. Veya daha büyük bir çocuğunuz var. Diyelim ki oğlunuz 5-6 yaşlarında bir oğlunuz var ve yüzünüze bağırıyor. Direkt ona ceza vermeniz gerekmiyor. Onun gözlerinin içine bakıyorsunuz ve sakin bir ses tonuyla ama kararlı bir şekilde bu davranışın neden doğru olmadığını ve neden düzeltmesi gerektiğini anlatmaya çalışıyorsunuz. Ve bu şekilde yaparak ona aslında hatayı o anda düzeltme şansı, düzeltme fırsatı vermiş olursunuz. Ya da daha büyük bir çocuğunuz var. Diyelim ki 13-15 yaşlarında bir kız çocuğunuz var. Siz izin vermiyorsunuz ama o kendi kafasına göre her şeyi yapma hakkını kendinde buluyor ve izniniz olmadığı halde dışarı çıkıyor. Ya da bir şekilde sizin yaptığınız bir davranışla sizle dalga geçme ya da sizi taklit etme şeklinde bir davranış seçiyor. Bu durumda onun bazı ayrıcalıklarından mahrum kalacağını ona hatırlatın ve çok fazla tartışmaya girmeyin. Birinci maddede söylediğim gibi ve onun hissedeceği miktarda ve dozajında bir uygulama yapın. Amaç burada çocuğa zarar vermek ya da ona ceza çektirmek değil. Fakat yaptığı yanlış davranışın o anda onda bir duygusal tepkiye neden olmasını sağlamak ve bunun hatırlanabilir hale gelmesini sağlamaktır aslında amaç. Beşinci maddemizde mahrum bırakmak var. Bir şeyler yaptınız, kendinizce bazı uygulamalar yapıyorsunuz ama ısrar ediyor. Tekrar tekrar aynı davranışı sergiliyor. Diyelim ki saygısızlıkta ısrar ediyor. Bu durumda bu işin tekrarlamasını engellemek için bir şeyler yapmak gerekiyor. Diyelim ki 3-5 yaşlarında bir çocuğunuz arkadaşını düşürüyor ya da arkadaşının kafasına vurdu. O anda yaptığı davranışın yanlış olduğunu ve arkadaşının aslında canının acıdığını ve bunu tekrar etmemesi gerektiğini ona hissettirmelisiniz. Belki onun gönlünü alması için oğlunuza ön ayak olabilirsiniz. Ya da o arkadaşınızın işine gelecek ama çocuğunuz için angarya olabilecek bir sürece girebilirsiniz. Bu sayede angarya nedeniyle ceza almış olur. Diğer çocuk da sizin yaptığınız angarya sayesinde, yani çocuğunuzun hoşuna gitmeyen ama diğer çocuğun hoşuna gidebilecek bir durum sayesinde en azından gönlü alınmış olur. Ya da mesela 13 yaşlarındaki erkek çocuğu oyun oynarken bir anda klavyelere vurdu ya da ekranları dağıttı. Bir şekilde bilgisayarın ekranını kırmış oldu. Bu bir saygısız davranıştır ve doğru bir davranış değildir. O yaptığı davranışın maddi olarak karşılığını çocuktan alacak haliniz yok. Fakat ona verdiğiniz harçlıklardan küçük küçük kesintiler yaparak bunun onun tarafından hissedilmesini sağlamanız, yaparken bir kez daha düşünmesini sağlamaya çalışmanız ve belki de kısmen de olsa o verdiği maddi zararın yerine konması için onu yönlendirmiş olmanız gerekiyor. Özür dilemek güzeldir arkadaşlar ama özür dileyerek her zaman bir incittiğiniz insanın kırılmasını ortadan kaldıramayabilirsiniz. Ya da parçaladığınız bilgisayarın ya da eski dönemlerdeki Walkman'lerin tekrardan birleştirilerek bir araya gelmesini sağlayamazsınız. Altıncı önerim geri dönüşüm. Geri dönüşüm derken olayı biraz daha açayım arkadaşlar. Diyelim ki oğlunuz ya da kızınız size saygısız bir davranışta bulundu ve bu sizin demoralize olmanıza neden oldu. Aynı zamanda bir şeyler yapabilecekken o yapabileceğiniz şeylerden sizi mahrum bıraktı ve aslında hem enerjinizi düşürdü hem moralinizi düşürdü. Yani gününüzün aslında kötü geçmesine bir ön ayak oldu desek yanlış olmaz. Bilerek ya da bilmeyerek bu tarz bir davranışa neden olan bir çocuğunuz varsa onların tekrar bunu küçük küçük telafilerle sizin kaybettiğiniz şeyi tekrar size sağlamasını sağlayabilirsiniz. Mesela sizin angarya olarak gördüğünüz bir ev işi varsa, yapmanız gereken bir zorunluluk varsa bunları ona yıkabilirsiniz. Ya da onun bir kısımda bunu hissetmesini sağlayarak sizle beraber sürece dahil olmasını sağlayabilirsiniz. Bunu tekrar söylüyorum. Sırf onun canını sıkmak için yapmıyoruz ama sizin kaybettiğiniz şeyi yerine koyması için onun da işin bir ucundan tutmasını sağlıyoruz. 7. maddede hatırlatıcılar kullanmak var arkadaşlar. Özellikle 9. aydan sonra bir hafıza geliştiğini söylemiştik ama hafıza tekrarlayan uyarımlar sayesinde oluşturulan bir süreçtir. Tıpkı öğrenme gibi. Bir kitabı ne kadar fazla okursanız, bir derse ne kadar fazla çalışırsanız o kadar hızlı öğrenirsiniz. Çocuğunuza da eğer yanlış yaptığı davranışın neden yanlış olduğunu hatırlatmazsanız Kolayca tekrar etmezseniz kolayca unutacaktır. Bu nedenle eğer bir çocuğa bir şey öğretmek istiyorsanız tekrarlı bir şekilde, tutarlı bir şekilde, mimiklerle ve göz teması kurarak ona bazı şeyleri anlatmanız gerekiyor. 8. maddede onlara sevdiğinizi gösterin. Burada anlattığımız birçok şey onların çok mutlu olacağı şeyler değil. Ya da onlarla aranızı daha iyi hale getirecek şeyler belki olmayabilir. Ama burada amaç onlara ceza vermek değil. Onları sevdiğinizi, onları bir adım ileriye götürmenizi ve ileriki hayatlarında daha mutlu birer birey olmaları için onlara ön ayak olduğunuzu hissettirmelisiniz. Tekrar söylüyorum. Burada amaç onlara ceza vermek değil. Onlara doğru davranışı öğretmek ve yanlış davranıştan uzak kalmalarını sağlamaya çalışmak. Çünkü bazı durumlarda bebekleriniz istemeden de yanlış davranışlar içerisinde bulunabilir. Bu bir hata ya da farkında olmadan yapılan bir şeyse onlara hemen ceza vermeyi seçmemeniz de aslında onlar için doğru bir adımdır. Burada onların ihtiyacı olan 3 tane şey var arkadaşlar. Şefkat, sevgi ve kabulleniş. Hata yapmış olabilirsin, sorun değil. Hatanı telafi etmeye çalıştığın sürece ben senin yanındayım şeklinde bir ifadeyi onlara bildirirseniz çok daha mutlu olacaklar ve kabulleniş sayesinde hatalarından çok daha erken bir şekilde geri dönecekler. Bu olumlu davranış ve olumlu pekiştirmeler sayesinde çocuklarınız daha az hata yapar hale gelecektir. Peki son söz olarak ne söylemek istiyorum? Şimdi çocuklardaki öğrenme süreci yeni başlayan bir süreçtir ve bu devam edecek bir süreçtir. Ve sizin onlara doğruyu öğretme süreciniz bir çeşit mehteran yürüyüşüdür. Yani iki ileri bir geri, iki ileri bir geri. Hiçbir zaman bir çocuğa bir kez bir şey anlattığınız anda o anlamayacaktır. Siz ısrarlı bir şekilde ve tutarlı bir şekilde, ona zarar vermeyecek bir şekilde, ona şefkat göstererek, onu kabullenerek, ona saygı duyarak, onun size saygı duymasını sağlayarak yavaş yavaş üstüne koymasını ve daha iyi bir birey, daha topluma, ailesine, kendisine daha yararlı bir birey olması için önünü açmalısınız. Hep söylüyorum, hep söyleyeceğim. Çocuklar asla sözlerinizi birebir uygulamazlar arkadaşlar. Onlar sizi izlerler, sizi gözlemlerler. Sizin yaptığınız davranışları sizi rol model olarak gördükleri için birebir kopyalamaya çalışırlar. Yani markette bir satıcıya yaptığınız bir cümle ya da sokakta gördüğünüz bir insana yaptığınız bir tavır ya da trafikte tutunduğunuz bir tavır ya da iş yerinizde, evinizde çocuklarınızla, eşinizle konuştuğunuz şekilde konuşmanız aslında çocuklarınız için birer örnek olacaktır. O yüzden onlara çeki düzen vermeye başlamadan önce önce bir kendimize çeki düzen vermemiz ve doğru adım atmaya kendi içimizden başlamamız ve doğru örnek olarak da devam etmemiz gerekiyor. Sizin bu tarz bir öneriniz var mı? Siz gene çocuklarınızı yanlış bir şey yaptığında, bir hata yaptıklarında ya da onaylamadığınız bir davranış yaptıklarında nasıl bir yönlendirme yapıyorsunuz? Alt kısımda benimle paylaşırsanız gene arkadaşlarımız bu bilgilerden yararlanmış olacaktır. Yeni bir konu öneriniz varsa arkadaşlar alt kısımda yorumlarda bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.